Merhaba, ben Sevda Özge Bursa. Boyner Grup şirketinde Data Scientist olarak çalışmaktayım. Deep Learning Based Product Classifier Using Images bildirimimizde yaptığımız çalışmalardan bahsedeceğim. İlk olarak Boyner Grup şirketinden bahsetmek istiyorum. Boyner Grup bünyesinde beş farklı grup şirketini bulunmak, bulundurmaktadır. Bunlar Boyner Holding, Boyner Büyük Mağazacılık, Morhipo, Hopi ve Altın Yıldız şirketlerinden oluşmaktadır. Yani beş yüzden fazla mağaza toplamda, e-ticaret siteleri, mobil uygulamaları ve on binden fazla da e, çalışanı mevcuttur. Türkiye'nin halka açık en büyük gıda ve elektronik dışı perakende grubudur. Boyner çok katlı mağazalarının yanı sıra e, tek kategoride uzmanlaşmış konsept mağazaları da vardır. E, bunlar Boyner Sports, Boyner Outlet, Y K M Sports, Outlet mağazaları e, ve Y K M mağazalarından oluşmaktadır. Türkiye'nin de otuz altı ilinde yüz beş mağazası bulunmaktadır. Morhipo ise iki bin on bir yılında Boyner Holding çatısı altında kurulmuştur. Türkiye'de de bir iki gerçekleştirerek yeni sezon ürünleri ve özel indirim kampanyalarını tek bir online platformda bir araya getirmiştir. Sezon bölümünde mağazalarla aynı anda yüz binlerce ürünü müşterilere sunmakta. Bunun yanı sıra da özel indirim kulübü bölümünde ise her gün yüzde doksana varan indirimler uygulayarak kaçırılmayacak kampanyaları üyelere sunmaktadır. Ee, örnek olarak Morhipo'nun trafiğinden bahsedecek olursam, yıllık e, toplam trafik iki yüz yetmiş milyon, e, aylık tekil ziyaretçi yaklaşık altı buçuk milyon, aylık e, toplam ziyaretçi yaklaşık yirmi iki buçuk milyon, aylık e, toplam sayfa görüntülenmesi altmış yedi buçuk milyon, mobil trafiğinde toplam Morhipo trafiğine olan oranı ise yüzde seksen ikidir. E, problemin tanımına gelecek olursak, e, Morhipo nokta com ve Boyner nokta com tekstil ürünlerini ağırlıklı olarak barındırıyor ve birçok marka, birçok farklı ürünü de kullanıcılara sunmaktadır. E, müşterilerin ürünlere daha kolay ulaşmasını sağlamak için ürünlerin doğru kategoriler altında müşterilere sunulması gerekmektedir. E, bunu sağlamak için de ürün kataloğu üzerinde ürünü tanımlayan özelliklerin eksiksiz olması oldukça önemli yer almaktadır. Marketplace hizmeti veren ve farklı markaları bünyesinde bulunduran e-ticaret platformlarında ürün bilgileri e, bazen markalar tarafından eksik gönderilebilmektedir. E, bu durumda da ürünlerin manuel olarak e, kategorilere atanması gerekmektedir. Buradaki amaç da ürün kataloğundaki görsellerin manuel sınıflandırılması yerine akıllı bir sistemle
Hem verinin hem de nöron ağları açısından gerekli temel altyapıyı ve çatıları oluşturduğunu söyleyebiliriz. Ee, biz burada max-max nöron modelinin ekolog sonucu Q R E, Hudson ve Huxley bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir nöron modeli oluşturuyorlar ve oluşturdukları bu nöron modeliyle e,
Otomatik olarak sınıflandırılması ve böylece zamanın, maliyetin ve iş yükünün azaltılması hedeflenmiştir. E buradaki yapılan çalışmada ürün görsellerinden ürün özelliklerini elde edebilecek bir sistem yaratılmıştır. Önerilen modele e, akışına bakacak olursak, e, veri olarak görsel veri kullanılmaktadır. Görsel verilere preprocess işlemi uygulanmaktadır. Daha sonrasında da item recognition dediğimiz nesne tanıma modeli çalışmaktadır. E, bu model ile görselde bulunan ürünler tespit edilmektedir. E, ürünlerin tipi tespit edilmektedir. Daha sonrasında ürünler tespit edildikten sonra ürünlerin üzerindeki özellikler tespit edilmektedir. Görsel veri seti e, toplamda sekiz sınıftan oluşmaktadır. Bunlar ceket, gömlek, tişört, kaban, elbise, ayakkabı, e, çanta ve pantolon sınıflarıdır. E, toplamda da altı bin dört yüz adet e, görsel bulunmaktadır burada. Veri ön işleme kısmında ise e, görsel tekrarını önlemek için e, görsellere hash code uygulanmıştır. E, böylece aynı hash kodu olan görseller e, tekrarlanmaması için elenmiştir. Daha sonrasında görsellere color correction uygulanmıştır. Böylece renkleri daha belirgin hale getirilmiştir görselleri. Görsellerin hepsi de tek bir boyut haline getirilmiştir. Görseller iki yüz yirmi dörtte iki yüz yirmi dört olarak yeniden boyutlandırılmıştır. Nesne tanıma e, modelinde ise modellerde e, transfer learning tekniği kullanılmıştır. TensorFlow Hub'da bulunan e, modellerle e, transfer learning tekniği uygulanmıştır. E, ve sol tabloda ise e, deneyleri gerçekleştirilen modeller gözükmektedir. E, ve burada accuracy'leri, F bir skorları vardır. E, en yüksek accuracy ve F bir skor elde edilen model ise e, Faster R C N N Inception ResNet e, Version iki Atheros e, Coco modelinden elde edilmiştir. Sağ tarafta ise modelin parametreleri bulunmaktadır. Modelin kendi parametreleri burada yer alıyor. Burada batch size e, değeri bir, Activation softmax, e, Optimizer, Optimizer Adam, e, Learning Rate üç çarpı on üzeri eksi beş olarak bulunmaktadır. E, bu parametre ek, ek olarak da kendi eğittiğimiz modelde e, grid search kullanılmıştır. Parametre tuning işlemi için.
E, nesne tanıma modelinden sonra resim sınıflandırma modeline gelecek olursak, iki tane model bulunmaktadır burada ürünün özelliklerini elde edebileceğimiz. E, bir model renk modeli, diğer modelimiz de desen modelidir. E, renk modelinde ise sekiz tane farklı e, sınıfımız mevcuttur. Bunlar sarı, beyaz, siyah, e, mavi, lacivert, yeşil, kırmızı ve kahverengiden oluşmaktadır. E, renk modeli için kullanılan veri seti de toplamda iki bin görselden oluşmaktadır. Diğer bir modelimiz de e, desen modelidir. Desen modeli de toplamda beş tane farklı sınıftan oluşmaktadır. Bunlar da düz, çiçekli, çizgili, puantiyeli ve baskılı sınıflarıdır. Desen modeli için ise kullanılan veri seti e, toplamda üç bin iki yüz görselden oluşmaktadır. E, modelimize gelecek olursak, e, burada da Transfer Learning tekniği kullanılmıştır. TensorFlow Hub'da bulunan modeller üzerinde Transfer Learning tekniği uygulanarak deneyler gerçekleştirilmiştir. Burada yine sol tarafta model listesi, deneyi gerçekleştirilen model listesi gözükmektedir. E, iki modelimiz için de bu e, modeller üzerinde deneyler gerçekleştirilmiştir. E, yine en yüksek e, skor aldığımız modelden bahsedecek olursam, e, ResNet V iki yüz bir Feature Vector modeli e, iki modelimiz için de en yüksek skoru vermiştir. Ortalama accuracy'miz yüzde doksan dokuz, F bir skorumuz da yüzde doksan dokuzdur. Ee, sağ tarafta model parametrelerimiz yer almaktadır. Burada belirlenen batch size otuz iki değerinde. Step per epoch e, değişken olarak belirlenmiştir ve toplam görüntü sayısı bölü batch size olarak belirlenmiştir. E, validation steps toplam test görüntüsü bölü batch size olarak belirlenmiştir. Epoch sayısı on iki, Activation softmax, Optimizer Adam'dır. Parametre tuning işlemi için ise e, grid search tekniği kullanılmıştır. E, modellerimizin çıktılarından bir örnek görmekteyiz burada. E, sol tarafta bir e, iki ürünü barındıran bir görselimiz mevcuttur. Burada e, bir tişört, bir de pantolon olmak üzere iki tane ürün mevcuttur. İlk başta nesne tanıma modelimiz e, ürün ve pantolonu e, tespit etmektedir. Daha sonrasında ise bu iki farklı ürüne ayrı ayrı e, özelliklerini çıkartmak için desen ve e, renk modelleri çalıştırılmaktadır. E, tişört örneğimizde e, desen buradaki örnekte düz olarak elde edilmiştir. E, renk bilgisi beyaz.
Pantolon kız ürününde ise e, desen bilgisi düz, renk bilgisi ise e, mavi elde edilmiştir. Yani e, görselden ilk olarak görselde e, nesne tespiti yapılmıştır. Daha sonra da tespit edilen nesnelerin üzerinden e, özellikleri çıkartılmaya çalışmıştır, ürün özellikleri. Buradaki e, modellerimiz de desen ve e, renk modelleridir, ürün özelliklerini çıkartabileceğimiz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.